Arkadaşlar 19. soruda bizim bir yöntemimiz var. Bu yöntemde şöyle, kitap 3 basamaklı ise 3x eksi 108 rakam. Bunu ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Kitap 2 basamaklı ise harikasın Elif hocam, 2x eksi 9 rakam kullanır. Ama buradaki bizim kitabımızın sayfa sayısı 3 basamaklı. Bakın. Hepsi 3. O zaman ne yapacaksınız? 3x eksi 108 neye eşitmiş? 387'ye. 3x 495 olur. Buradan da x'i 165 bulur. Bunları ezberleyelim ki hızlanalım arkadaşlar. Eğer 3 basamaklıysa 3x eksi 108, 2 basamaklıysa 2x eksi 9. Tamam. Arkadaşlar burası çok önemli. Burada da bir şeyimiz var. BBP metodu. Bu bir parti ismi değil arkadaşlar. Bahtsız Bedevi prensibi. Ben uydurdum. Hocam nasıl bir şey ki bu bahtsız bedevi? <laughs> Aynen öyle. Bahtsız bedevi ne? Bu adam torbadan en az kaç tane boncuk alınırsa en az 3 tanesi mavi olur diyor. Bak. 3 tanesi mavi mi olacak? Adam çekiyor çekiyor. Hiç mavi çekemiyor. Hiç mavi çekmeden kaç tane top çekebilir? Hiç mavi çekmeden kaç top çekebilir? 35 top çekebilir. Doğru mu? 23 artı 12. Peki 3 tane mavi çekmek istiyorsa çektiği 3 top da mavi olsa 38. Anladınız mı mantığı? En kötü durumu düşüneceksin. Adam bahtsız bedevi. Mavi çekmek istiyor. Çekiyor kırmızı, çekiyor siyah. Çekiyor kırmızı, çekiyor siyah. Çekiyor kırmızı, çekiyor siyah. Allah belasını versin diyor artık ya. 35 tane çekmiş, hiç mavi gelmiyor. Ama artık ne oldu? Hepsi bitti abi. Çektikçe mavi gelecek. Zaten artık daha kötü olamaz. Hani önümüzde diyor ya kötü günler geçti, önümüzde daha kötü günler var diye. Betül hocam neden kombinasyon ya da olasılık sorusu olamaz bu biliyor musun? Şu kelime yüzünden. Arkadaş ama hocam bu olasılığa benziyor. Yani kesinlikle diyor. Kesinlikle olasılık birlikte olur mu? Olmaz değil mi? Süpersin.